Potansiyel üretici, ihracatçı firmaların il bazında tespit etme projemizi kırk ilde tamamladık. Kalan kırk bir ilimizde de uyguluyoruz. Elektronik ticaret bilgi sistemi ve elektronik ticaret bilgi platformunu hizmete açarak ülkemizin ilk elektronik ticaret verilerini açıkladık. iki bin on dokuz yılı itibariyle elektronik ticaret hacmi yüz otuz altı milyar lira olarak gerçekleşmiştir. Son iki yılda toplam bir milyon yüz seksen yedi bin esnaf ve sanatkara toplam altmış iki buçuk milyar lira faiz indirimli kredi kullandırdık. Bu desteklerden yararlanan esnaf sayısında yüzde yüz doksan yedi, kredi miktarında ise yüzde yüz on üç artış olduğunu görüyoruz. Yüksek katma değerli, yüksek teknolojili üretim ve ihracatı teşvik amacıyla İstanbul'da Bilişim İhtisas Serbest Bölgesi kurduk. Yerli sanayimizi korumak ve üretim kapasitemizi artırmak amacıyla toplam ithalat rakamı otuz dört virgül iki milyar dolar olan beş bin yüz beş adet ürüne ilave vergi getirdik. Temassız ticaret yöntemini geliştirerek salgın sürecinde Avrupa Birliği üyesi ülkeler, Irak ve İran'la olan ticaretimizin kesintisiz sürmesini sağladık. Rekabet Kanunu, Ürün Güvenliği ve Teknik Düzenlemeler Kanunu çıkardık. Elektronik çek ve bono kanunu teklifini son aşamasına getirdik.